Yeni bölüm One Piece'in tarihi bir bölümüydü. Bölüm o kadar iyi ki çok fazla uzatmak istemiyorum. Ama ufak bir uyarı, videoyu sonuna kadar izlemelisin. Tabii bu bölümün şerefine gelin One Piece topluluğu olarak bir şey deneyelim. Ve bu videoyu on bin like yapalım. Çok zor ama denemekten zarar gelmez. Tabii daha fazla One Piece içerikleri için kanalıma da abone olabilirsin. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bu muhteşem bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Rocks Korsanları. Bölümün ismi bu korkunç tayfanın kurulma hikayesinden geliyor. Bölümün ilk sayfası geçen bölümün devamı niteliğinde. Xebec en son Loki'ye Harald'ı sormuştu. Loki babasının şu an Elbaf dışında olduğunu söylüyor ve Xebec bunun üstüne Loki'ye ismini soruyor. Loki ismini söyleyince Xebec, Loki'ye eve gidip babasını çağırması gerektiğini, çünkü yaralarıyla Harald'ın ilgileneceğini söylüyor. Loki bunu reddediyor ve Xebec'e kendisine emir vermemesi gerektiğini söylüyor. O an Xebec kılıcını çıkartıyor ve anlatıcı bize Xebec'in korkunç gücünü anlatıyor. Rocks'ın kılıç darbeleri o kadar güçlüdür ki çevresindeki nesneleri devasa çekiç ya da top patlaması etkisiyle uçurmasıyla bilinir. İlk olarak Loki'nin artık neden çekiç kullandığını öğrenmiş olduk. İkinci olarak ise bu kılıç stili Roger ve Shanks'ınkine çok benziyor. Anlatıcının dediğine göre Xebec'in darbeleri kesici olmasından daha çok yıkıcı darbeler indiriyor. Roger tıpkı anlatıcının dediği gibi Oden'i tanrısal nefret saldırısıyla uçurmuştu ama Oden'in üstünde bir kesik gözükmüyordu. Shanks'ın da aynı saldırıyı Kid'e yaptığını biliyoruz. Yani bu kılıç stili aslında bu üç karakter tarafından kullanılıyor. Tabii Xebec anlatıcı tarafından övülen kılıç ustası olduğu için Mihawk'ın gücünü daha da merak ettim. Xebec bu kılıcıyla Loki'ye darbe indiriyor ve ona "Hayır, olamaz, bakın Loki ciddi şekilde yaralandı" diyerek dalga geçiyor. Ve bu sahnenin ardından muazzam bir flashback başlıyor. Kemerlerinizi bağlayın. Uçuşa geçiyoruz. Mary Joyce'deyiz. Askerler beş tane kralın siyah giyinen büyük bir adam tarafından kaçırıldığını söylüyor. O vakit çiçek odasına geçiyoruz. Imu, kralların hayatları Mu'ya karşı pazarlık kozu olarak kullanılamaz diyor. Yani kaçırılan beş kralın umurunda olmadığını söylüyor Imu. Bu panelden sonra kimin kaçırdığını görüyoruz. Öyle düşünüyordum ama Mary Joyce artık kaos içinde. O vakit Imu'nun karşısında ona tabanca tutan Xebec'i görüyoruz. Yani anlaşılan kendisi amiral öldürmekle kalmamış, beş kral kaçırmış, bir de Imu'ya tabanca çekmiş. Muazzam bir adam. Imu'nun yanında bir de hizmetkarı var ki bu Gunko gibi duruyor. Anlatıcı o an durumu anlatıyor. Daha önce hiç kimsenin yapmadığı bir şey oldu. Kutsal toprakların en derin bölgesi olan Çiçekler Odasına biri sızmayı başardı. Adam kendini Davy Jones hayranı olarak tanıttı. Ve sadece bunu söyledi. Başka hiçbir şey demedi. Ama geride birkaç kelime bıraktı. O an Rocks'ın Imu'ya bağırarak bir gün geri döneceğim, buraya geleceğim dediğini görüyoruz.
Rox'ın yaptığı şey her ne kadar çılgınca ve tarihi bir olay olsa da Imu'nun soğukkanlılığı da beni etkiledi. Anlaşılan Imu soğukkanlılığını sadece Joy Boy'a karşı kaybediyor. Kim bilir Joy Boy ne travmalar yarattı. Onun dışında Imu'nun düz inen perdesi burada sanki vücudunda bir tümsek varmış gibi çıkıntılı geliyor. Bazı kişiler bundan ötürü Imu'nun kadın olduğunu söylüyor. Lakin ben Imu'nun insan olmadığını düşünüyorum. Zira bu fizyolojiye sahip çok farklı ırklar mevcut. Xebec'in hayran olduğu efsanevi korsan Davy Jones konusuna ise daha sonra geleceğim. Ama çok çok önemli bir karakter. Bu sahnelerden sonra tüm olayların Harold'ın üstünde kaldığını görüyoruz ve Harold kaçmaya çalışıyor. Lakin o an Xebec'le karşılaşıyorlar ve ikili birbirleriyle savaşmaya başlıyor. Hatta Roger Beyaz Sakal gibi çarpışmaları birbirine değmiyor bile. Ki bu Harold ile Xebec'in kral ikisine sahip olduğunu gösterir. Anlatıcı bu savaşın o kadar büyük olduğunu söylüyor ki beş kilometre içerisindeki tüm kişiler havaya doğru uçmuş. İkisi de savaşırken birbirleriyle tanışıyor. Burada bir şey fark etmiş olabilirsiniz. Diplomasi ve barış isteyen Harold'ın ilk defa bu kadar mutlu olduğunu görüyoruz. Her ne kadar içten içe barış istese de savaşçı kişiliği Harold'u oluşturan tek şey. Aynı zamanda Harold'ın bu kadar güçlü çıkmasını da açıkçası beklemiyordum. Tarihin en efsanevi korsanına karşı gelebiliyor ve bunu yaparken de gülüp eğleniyor. Muhteşem bir güç. Rocks da bundan etkileniyor ve eğer ikisi de kurtulursa tekrar karşılaşmak istediğinden bahsediyor. Harold ise onun gibi kötü birine yanaşmayacağını söylüyor ve ondan sonra Harold Red Line'dan atlıyor ve Rocks buna çok şaşırıyor. Anlatıcı o an Mary Joyce'de acil bir durum olmasına rağmen Rox'ın olay sırasında saldırdığı amiralin öldüğünü belirtiyor. Yani adam resmen yan görev olarak amiral öldürmüş. Bunun ardından dünya hükümeti Rox'a çok yüksek bir ödül koymuş. Kendisinin arama posterini görebiliyoruz. Ödülü ise gözükmüyor. Ama dostlar fark ettiniz mi? Bu ödül posteri birisine aşırı çok benziyor. Arkadaşlar, aranma posteri Buggy'ninkinin neredeyse aynısı. Rocks gerçekten Buggy'nin babası olabilir. Anlatıcının dediğine göre Rocks bir süre sonra kutsal vergi alan ve Mary Joyce'e giden bir gemiyi yok etmiş. Ki kutsal vergi krallıkların dünya hükümetine ödediği vergiydi. Ve bundan sonra da adalet kapısını yok etmiş. Ki yüksek ihtimalle adalet kapısını yıkıcı kılıç darbesiyle yıkmıştır. Lakin dostlar, bunu yapmak çok insanüstü bir güç. Bakın size bir denizci gemisi göstereyim. Şimdi bir de adalet kapısına bakın. Aynı şekilde size bir ada göstereyim. Şimdi bir de adalet kapısına bakın. Bunu yıkmak gerçekten çok canavarca. Bu arada bunlar anlatılırken Xebec'in tayfasını Devibek dövüşüyle topladığını görüyoruz. Yani o kadar düzensiz korkunç insanları Xebec, Devibek dövüşü sayesinde tayfasına almış. Bunlardan sonra efsanevi bir sahneye geçiyoruz. Lakin biraz geri dönelim. Xebec'in bile hayranlılık duyduğu Davy Jones adında bir karakter varmış.
Şimdi burada Davy Jones kim diyecek olabilirsiniz. Davy Jones'u aslında biz ilk üç yüz altıncı bölümde duyduk. Söylenilene göre Davy Back dövüşünde kaybeden tayfanın üyesi oyun kuralına göre kazanan tayfaya geçerken denizin dibindeki korsan Davy Jones üzerine yemin edip karşı taraftaki kaptanın sağlık hasta olurmuş. Chopper bunun ardından Davy Jones'u kayıp yüzyılı araştıran Robin'e soruyor. Robin ise uzun zaman önce şeytan tarafından lanetlenip denizin dibinde yaşadığı söylenen bir korsan. Denizin dibinde mi yaşıyor? Bu bir mit. Batan gemiler veya hazineler Davy Jones'un sandığında kilit altında tutulur diyor. İlk öncelikle Davy Jones'un denizin dibinde olma durumuna parmak basalım. Eğer bir karakter denizin dibindeyse bu onun kayıp yüzyılda yaşadığını gösterir nitelikte olur. Zira Vegapunk'ın dediğine göre antik çağ şu an denizin dibinde yatıyor. Çünkü kayıp yüzyılda dünya su tarafından yutulmuş ve o andan bu yana deniz seviyesi astronomik olarak yükselmeye devam etmiş. Dolayısıyla Davy Jones şüphesiz kayıp yüzyılın ünlü bir ismi. Peki Xebec'in bile hayran olduğu Davy Jones bizim bildiğimiz bir karakterin ismi olabilir mi? Kesinlikle evet. Bence burada üç ihtimal var. bir. Davy Jones, Joy Boy'un ta kendisi. Robin, Davy Jones'un şeytan tarafından lanetlenip denizin dibinde yaşadığını söylüyor. Bildiğimiz kadarıyla Imu da bir şeytan ve karakterleri lanetleyip onları şeytan haline getiriyor. Dolayısıyla şeytan tarafından lanetlendiyse bu Imu'nun işi olmalı. Davy Jones'u denize batıran kişi ise yine deniz seviyesinin yükselmesini isteyen ve dünyayı batıran Imu'nun işi olmalı. Bu iki bilgi Davy Jones'u Imu'nun bir düşmanı yapıyor. Yani dolayısıyla Imu'nun düşmanı olan Joy Boy'un gerçek ismi Davy Jones olabilir. Sonuçta Davy Jones'un bir hazinesi olduğundan bahsediliyor ve One Piece aslında Joy Boy'un hazinesi. Belki Xebec'in burada duyduğu hayranlılık Joy Boy'un ilk korsan olmasından kaynaklanıyordur. iki. Davy Jones, Imu'nun ta kendisi. Bana kalırsa bu çok muhteşem bir ihtimal. Xebec burada Davy Jones'a hayran olduğundan bahsederek Imu'ya bir ima yapıyor olabilir. Hani senin kim olduğunu biliyorum gibisinden. Eğer Xebec Davy Jones'a hayransa bu Davy Jones'un da dünyanın kralı olmak için yanıp tutuşan birisi olduğunu gösterebilir. Ve eğer Davy Jones tahmin ettiğimiz gibi kayıp yüzyılda yaşamışsa dünyanın kralı olmuş olabilir. One Piece'te genelde tarihler boyunca paralellikler mevcuttur. Yıllar önce Zeff, All Blue'yu bulmak istiyordu ve bunu Sanji'ye miras bıraktı. Yıllar önce Hiluluk tüm hastalıkları iyileştirmek istiyordu ve bunu Chopper'a miras bıraktı. Yıllar önce Xebec dünyanın kralı olmak istiyordu ve bunu Karasakal'a miras bıraktı. Yıllar önce Roger gizemli bir hayalin peşindeydi ama bunu Luffy'ye miras bıraktı. Kayıp yüzyılda da bu insanların hayallerine sahip birileri vardı. Kayıp yüzyılda yaşamış Joy Boy, yirmi dört yıl önce yaşamış Roger ve günümüzde yaşayan Luffy ile aynı hayale sahipti.
Dolayısıyla kayıp yüzyılda yaşamış Davy Jones, otuz sekiz yıl önce yaşamış Xebec ve günümüzde yaşayan Karasakal ile aynı hayale sahip olabilir. Ve eğer Davy Jones hayalini gerçekleştirdiyse bu onu Imu'nun ta kendisi yapıyor. Yani genel görüntü şu şekilde diyebiliriz. Aslında Imu ile gerçek dünyamızdaki Davy Jones arasında çok korkunç derecede bağlantı var. Imu'nun Lily'ye ne kadar takıntılı olduğunu biliyorsunuzdur. Lily'ye adeta aşık gibi. Odasına onun portresini asıyor ve Lily'nin kendisine ihanet ettiğini söylüyordu. Aslında Davy Jones'un da böyle bir hikayesi var. Davy Jones denizlerin tanrıçası olan Calypso'ya delicesine aşıktı. Calypso ise Davy Jones'a bir görev verdi. Ölü ruhları sonsuzluğa taşıma görevi ve ardından şunu ekledi. on yılda bir karaya çıkacaksın ve o gün seni bekliyor olacağım. Davy Jones bu isteği yerine getirdi ve on yıl boyunca ruhları taşıdı. on yıl bitince karaya geldi ama Calypso orada değildi. Onu beklemesi gereken kadın orada yoktu. İşte o an Davy Jones'un kalbi kırıldı ve Calypso'nun kendisine yaptığı şeyi tıpkı Imu'nun Lily'nin kendisine yaptığı gibi bir ihanet olarak yorumladı. Davy Jones o andan sonra Calypso'nun kalbini söktü. Lakin bu olaydan sonra Davy Jones lanetlendi. Bir deniz canlısına dönüştürüldü. Denizin dibine gömüldü ve gemiye mühürlenmiş bir şekilde hayatını gemide geçirdi. Gemiden ayrılamazdı. Karaya ayak basmak isterse direkt öleceği söylenir. Tıpkı Imu gibi. Birçok kişi Imu'nun neden ipleri eline alıp Wano'ya Ege'de kendi gitmiyor diyor. Dostlar, muhtemelen Davy Jones'un hikayesindeki gibi Imu, Mary Geoise'e mühürlenmiş bir durumda. Oradan katiyen ayrılamıyor. Bu yüzden Elbaf'a Gunko'nun bedenini yönetip gelebiliyor. Muhtemelen Imu'nun kayıp yüzyılda kendini kaybettiği zaman Calypso'nun Davy Jones'a yaptığı gibi Lily'nin kendisine ihanet ettiği zaman. Dolayısıyla Davy Jones ve Imu arasında muazzam bir bağlantı var. Hatta Davy Back dövüşünde kaybeden üyenin Davy Jones'a yemin etmesi ile Imu'nun şeytani sözleşmesi birebir aynı gibi. Davy Back dövüşünü kaybeden isteksiz, gurursuz, zoraki bir şekilde Davy Jones'a yemin ediyor ve karşı tayfaya geçiyor. Aynı şekilde Imu'nun etkisinde kalan kişiler isteksiz, gurursuz, zoraki bir şekilde şeytan sözleşmesini imzalıyor ve şeytanlaşıyor. Farkındaysanız Davy Jones'un deniz canlısına dönüştürüldüğünü söyledim. Acaba Imu da bir balık adama dönüşmüş olabilir mi? Bu yüzden mi bedeninden utanıp kendisini saklıyor? Bu yüzden mi balık adamlara karşı Imu ırkçılık yapıyor? Veya bu yüzden mi deniz seviyesinin yükselmesini istiyor? Kaleden ayrılamıyor ve kalenin sular altında kalmasını mı istiyor? Eiichiro da yeni çıkan Imu peluşunu ilk akvaryumun içine, sonra köpek balığının dibinde ve ondan da sonra köpek balığının ağzının içine koyup fotoğrafını çekiyor. Sanki denizle bir bağlantısı var gibi. Bunların hepsi birer spekülasyon ama bir şeyden eminiz. Davy Jones ile Imu arasında korkunç bir bağlantı var. En önemli bağlantılardan birisi de şu. Davy Jones da tıpkı Imu gibi ölümsüz. üç. Davy Jones, Joy Boy'un ilk ve en büyük düşmanı. Davy Jones, Imu veya Joy Boy değilse, Imu ve Joy Boy zamanında yaşamış ve tıpkı Xebec'in Roger'ın düşmanı olması gibi Joy Boy'un ilk ve en büyük düşmanı olabilir. Bu karakterin de dünyanın kralı olma gibi bir hevesi vardır ama Xebec'te de olduğu gibi aslında o tahtta oturan biri vardır. Yani Imu'dan bağımsız Xebec Roger gibi Davy Jones Joy Boy bağlantısı olabilir. Davy Jones'un bahsi geçmişken Davy Jones kadar önemli mistik bir karakter daha var. O da birinci Vanderdecken. Lakin bölümün devamı o kadar iyi ki ona başka bir zaman değineceğim. Tekrar kırk sekiz yıl öncesine dönüyoruz. Muhteşem bir panelde Rocks ve altı tayfa üyesi yemek yiyor. Rocks, Harold'un kendisine katılmasını istiyor ve onu manipüle etmek için dünya hükümeti istediklerini yapmadı diyor. Ki bu sahne bana Aokiji'yi davet eden karı sakalı çok anımsattı. Harold ise böyle bir şey yaparsa işbirliği yaptığı tüm ülkelerin güvenini kaybedeceğini söylüyor ve Rocks ile yemek yiyen tayfa üyelerine neden Rocks'ı takip ettiklerini soruyor. Shiki, takip etmek mi? Kim? Bu lavuk mu? Güldürme beni. Hepimiz kendi başımayız. Rocks ölse bile fark etmez. Stussy aynen öyle ama onun planı hakkında bir durum var. Zengin olmak için büyük bir fırsat gibi. Sadece bu iki korsanın cevabından Rocks korsanlarının kendi menfaatleri için toplanan başıboş, çok dağınık bir grup olduğunu görebilirsiniz. Beyaz Sakal da Oden'e bunu söylüyordu. Senin gibi dik başlı insanlardan oluşan bir grupta olmanın anlamını iyi biliyorum. İçinde olduğum son tayfada bu sinir bozucu sorun vardı. Yani yüksek ihtimalle Tanrı Vadisi'nde bu korsan grubunun kaybetmesinin sebebi de bu. Herkes kendi menfaati için Rocks'ın yanında. Karasakal da aynısını Aokiji'ye demişti. Hepimizin birbirinden bir çıkarı var. Bu da bizi korsan yapıyor. Gangster Don Marlon ki Don Krieg'e isim ve yapı gereği çok benziyor. Korsan adasını duymuş muydun? Kendi hapishanelerinin bile başı çıkamadığı, azılı suçluların sürgün edildiği ada. Ki bu adaya daha sonra Xebec hakim olacaktı. Beyaz Sakal orası yiyecek bile olmayan yaşanamaz ada olarak biliniyordu. Sadece ölmeyi beklersin. Wang Zhi ki bu karakter Kobe ile Karasakal'ın yendiği son korsan adası sahibiydi. Ama son yıllarda bu suçlular hayatta kalıyor ve kendi organizasyonlarını kuruyor. Sence bunun sebebi ne? Ganzui ise o adanın altında değerli maden damarları varmış. Yeraltı organizasyonları bunu öğrenmiş ve suçlulara yardım edip zenginleşmelerine neden olmuş. Ki burada Ganzui'nin Gecko Moria'nın zombileştirdiği zırhlı karakter olduğunu anlıyoruz. Bu arada Wang Zi'nin Caribou'ya olan benzerliği biraz ilgi çekici. Bu laflardan sonra Rocks tekrar Harold'ın kendisine katılmasını istiyor. Loki ise o an yataktan kalkıp konuşmaları dinliyor. Benimle gel Harold. Birlikte durdurulamaz olacağız. Harold, dur artık, ben bir ulusun kralıyım diyor. Rocks ise bunun bir önemi yok. Hadi dünyayı ele geçirelim diyor. Ve o an Loki dünyayı diye tekrarlayarak aslında o an kendisine bir amaç edinmiş oluyor. Anlatıcı bile şunu söylüyor. Loki o an kurtarılmıştı. Çünkü Loki artık amaç ve hayal edindiği için geçen bölüm yaptığı gibi işlere kalkışamazdı. Yani Loki'ye hayat veren kişi istemeden Rocks olmuş. Bu sahneden dört yıl sonra ise Rocks dünyayı titretmek için Rocks korsanlarını Korsanlar Adası'nda kurduğunu görüyoruz. Gerçekten muhteşem bir bölüm ve bölüm incelemesiydi. Emeğe karşılık videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.